Ramazan'da hazımsızlık yaşanabilir. O hazımsızlığın önüne geçmek için de bazı bitki çaylarından yardım alabileceğimizi söylüyor uzmanlar. Melis Bakangöz ve konuğuna kulak verelim hemen.
Ramazan ayı boyunca saatlerce oruç tutuyoruz. İftar zamanı geldi mi de tabii kendimize bazen engel olamayabiliyor. Çok fazla yiyebiliyoruz. Peki o çok kaçırdığımız günlerde ne yapmamız gerekiyor? Şimdi yanımda Profesör Doktor Murat Kartal var. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Fitoterapi Merkezi Müdürü var. Hemen sormak istiyorum efendim. Ne yapmalıyız? Bize bitkilerle neler yapabiliriz? Bitkiler nasıl iyi gelir bize?
Tabii tıbbi bitkiler sağlığımız için çok önemli. Kullanmalıyız biz. Özellikle iftarda çok fazla yemek yiyince hazımsızlık, gaz problemleri, bir takım şikayetler olabiliyor. Bunu gidermenin çok basit bir yolu var aslında. Bunun için bir çay karışımımız var. Bu çay karışımımızı demleyebiliriz. Bu çay karışımımızda nelerimiz var? İsterseniz onlardan bahsedelim.
Ben şimdi zaten burada görüyorum bir yandan papatya var. Burada çok güzel bitkiler var.
Evet, birçok bitkimiz var.
Keten tohumunu gördüm. Sarı
Zerdeçalımız var, zencefilimiz var, meyanımız var, biberiyemiz var, kiraz sapımız. Tabii binlerce tıbbi bitkimiz var. Türkiye bu açıdan çok zengin bir ülke. Bu tıbbi ve aromatik bitkiler konusunda dünyada lider olabilecek bir ülke. Zaten kendi geleneksel olarak da çok kullanıyoruz biz bitkilerimizi. Biz burada şimdi bir hazımsızlık ve gaz için bir çay karışımı yapacağız.
neyi kullanacağız burada?
Bunun için öncelikle bir kaşık papatya alıyoruz. Demliğimize koyuyoruz. Demlik mümkünse cam demlik olması ya da porselen tercih ediyoruz. Bir kaşık rezene meyvesi tabii.
Nezene yine gaz problemlerine iyi geliyor bildiğim kadarıyla.
Evet, bir kaşık da nane koyuyoruz. Ve ondan sonra bunu sıcak su ilave ediyoruz.
Suda kaynatmayalım mı? Sıcak su mu ilave edelim?
Hayır, suda kaynatmıyorsunuz çünkü bunlar uçucu yağ içeren bitkiler, yani uçucu bileşikler taşıyorlar. Dolayısıyla kaynatırsanız yararlı etkisini göremezsiniz. Hatta sıcak suyu koyduktan sonra ağzı kapalı olması lazım. Metal demlik kullanmamamız gerekiyor. Ve bir 10 dakika beklememiz, demlememiz gerekiyor. Demledikten sonra bir bardağa koyup bir kupa kadar içmemiz bizim hem gaz problemlerimizi hem hazımsızlık şikayetlerimizi giderecektir. Dolayısıyla iftardan hemen sonra böyle bir çay karışımıyla, hatta iftarı ikiye bölersek eğer, ilk partiden sonra yedikten sonra bu çay karışımını içip tekrar ikinci kısma devam edersek çok daha faydalı olacaktır.
Şimdi bir yandan renklerini de salmaya başladılar benim gördüğüm üzere.
Tabii, evet.
Dökelim mi biz bunu fincanımıza hocam?
Evet, dökebiliriz şimdi. Gerçi biraz bekleyeceğiz.
Şuradan süzeceğiz de sanırım.
Evet, biraz beklesek daha iyi olabilir.
Rengini de vermeye başladı. Kokusu bile geliyor şu anda bize doğru.
Evet, şöyle. Tabii ki evet. Yani uçucu yağ olduğu için.
Bir yandan da süzüyoruz tabii taneleri kalmasın ve rahat içilebilsin diye.
Buradan bile çok güzel nane kokusunu ben alabiliyorum.
Tabii ki yani hem nane kokusu hem rezene hem papatya, bunlar sindirim sistemimiz için çok faydalı bir çay. Böylelikle hem hazımsızlığımızı hem şişkinliğimizi giderecektir ve bize fayda sağlayacaktır. Tabii bir de antioksidan güçlü bitkiler bunlar. Dolayısıyla sağlığımıza diğer yönlerden de katkı sağlayacaktır aynı zamanda.
Profesör Doktor Murat Kartal'a çok teşekkür ediyoruz. Bizim şimdi çayımız hazır. Tabii bunu iftardan sonra, iftarda çok yersek içeceğiz. Ve bu da hazımsızlık şikayetlerimize iyi gelecek. Mis gibi nane kokuları arasında sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.